Evet, evet, evet. Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle güzel bir video ile yine karşınızdayım. Evet, bu girişi ben fazla beğendim. Evet, bugün sizlerle evet kendi yaptığımız bir... Aha, sinek gelmiş. Neyse, evet. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyla yine karşınızdayım. Evet. <clears throat> Bugün şimdi kendi yaptığımız bir şeyle yine karşınızda olacağız. Şöyle masamıza da oturalım. Ah, odama sinek gelmiş. Camı kapattım. Her neyse. Evet. Şimdiki bugünkü konumuz arkadaşlar şudur. Evet. Bu elimde görmüş olduğunuz bakın tuvalet kağıdından bakın mancınık yaptım. Bu şekilde bakın böyle koyuyorsunuz, fırlıyor. Mesela ne koyalım buna? Bir kalem. Bakın. Evet. Evet, bozuk mancınığımı nasıl tamir ederim? Bugün sizlerle bunu göstermek istiyorum. Açıkçası aslında arkadaşlar bu mancınığın o evet çıktığı abur cuburun hangisi olduğunu biliyorsunuzdur. Eski bir abur cubur da mancınık var biliyorsunuz. Ama ismini söylemeyeceğim reklam olmasın diye. Evet, sizce arkadaşlar evet. Eskiden evet sizlere soruyorum. Eskiden mancınık olan abur cuburun sizce adı neydi? Yani eski olan o ürünün adı neydi? Yorumlara yazın. Mancınık olan bir şey. Evet. Şöyle bakalım. Evet. Eğer bu videoyu istediğim like, istediğim beğeni sayısı gelirse o zaman açıklayacağım. Bakalım şöyle. Bakın. Hoppa böyle fırlayacak. Mesela bakın elimde yeni bir kalem tıraş var. Bu kalem tıraşı fırlatalım şöyle. Fırlaması gerek. Fırlatıyoruz. Evet. Fazla fırlamıyor arkadaşlar. Ama fırlamaması da önemli değil. Evet. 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 Kendimiz arkadaşlar mancınık, evet, minik mancınığımız buradan çıkıyor. Nasıl olduğunu tekrar gösterelim. Bakın böyle normalde bunun kapakçığı fırlaması gerekiyor bakın. Evet, aslında arkadaşlar biraz böyle klozet modeli gibi. Anladınız mı? Açıl açıl kapan. Açıp kapandıktan sonra bakın hoppa. Böyle açılıp kapanıyor. Böyle hızlıca güzelce daha fazla bir şekilde olması gerekirken bize daha iyi bir avantaj kazandırıyor. Böylece bunu kullanabiliriz. Şimdi kalkalım. Nelerde kullanalım görelim. Evet bakın evet. Burada evet naneli şekerlerimiz varmış. Alalım şunları. Evet. Şöyle atıyoruz. 3, 2, 1.
Oo, güzel attılar. Diğer denememizi yapıyoruz. 3, 2, 1. Hop. Evet. Başka ne atabiliriz? Devam edelim. Bunu atmaya devam edelim. Oba. Yere düştü. Yere düşürürüm ara sıra. Ondan kusuruma bakmayın. 3, 2, 1. Güzel, evet. Bu işi sevenler abone olsun. Bakın. 3, 2, 1. Devam edelim. Fırlatılacak ne kaldı? Aha! Aha, buldum. Niye fırlatacağımızı buldum. Evet. Burada benim yapmış olduğum güzel bir set var. Çıkartabilirsem tabii. Bakın. Evet. 3D yazıcılı Among Us'umu hatırlayan var mı? Evet. Bunu arkadaşlar, bunu güzelce fırlatabilirim. En zoru zaten bunu fırlatmak olacak. Evet. Evet. Kendi ellerimle yaptığım mancını fırlatıyorum. Ama öncelikle bunu atmadan önce, evet, abone olmayı unutmayın. Evet, o zaman fırlatıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Fırlatmadan önce abone olduysanız fırlatıyorum. 3, 2, 1. Son, 1, ve güzelce fırlattık. Devam da yapalım. Şöyle fırlatalım. Evet. Bayağı iyi fırlıyor ama evet. Sanırım bir oyun oynarken bir aksilik sebebiyle, aksilik dolayısıyla arıza çıkarttı. Her neyse, evet. Bunu beğendiniz. Evet. O zaman şimdilik günümüz bu kadardı. Evet. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim demeyi unutmayın.